Herkese merhaba, Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mısır gevrekli kurabiye yapacağız. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Buyurun tarifini vereyim o zaman. Öncelikle uygun bir kaba iki adet yumurtayı ekliyorum. Bütün malzemeler oda sıcaklığında olursa çok daha iyi olur. Yumurtayı şöyle bir çırpıyorum. Üzerine yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin fark etmez. Yumurta ve margarinle birazcık karıştırıyorum. Margarin de oda sıcaklığında. Bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Bir su bardağı mısır nişastası ekliyorum. Siz buğday nişastası da ekleyebilirsiniz. Tadında bir farklılık oluşturmuyor. Malzemeleri azar azar ekleyip karıştırıyorum. Bir su bardağı un ekledim. Toplamda üç su bardağı un kullandım ben iki yüz mililitre klasik bardak ölçüsüyle. Ee, yumurtanın büyüklüğü diğer malzemelerin kalitesine göre un miktarı değişiklik gösteriyor. O yüzden kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Kıyır kıyır kurabiyeler elde etmek için çok fazla un takviyesi yapmıyoruz. Birazcık ele yapışan kıvamda olması gerekiyor ki pişince e, ağızda dağılan e, kurabiyeler elde etmiş olalım. Spatulayı işin içinden çıkarıp elimle güzelce yoğuruyorum. Katı yağ kullandığım kurabiye hamurlarında özellikle e, unu ve yağı birbirine iyice karıştırmak gerekiyor. Bu da güzel yoğurmaktan geçiyor. İyice yoğuruyorum. Yağ birazcık elimin sıcaklığıyla kendini salıyor. Hamur istediğim kıvamı aldı. Elimle güzelce toparlıyorum. Daha sonra e, ceviz büyüklüğünde parçalar alarak önceden e, yağladığım fırın tepsisine ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlıyorum. Ben küçük küçük yaptım çünkü hem çikolataya hem de mısır gevreğine bulayınca biraz daha e, kabalaşıyor. O yüzden çok büyük yaparsanız kocaman kocaman olurlar. yüz seksen derecede yirmi dakika kontrollü bir şekilde pişirdim. Beyaz bırakmaya özen gösterin. Kahvaltılık sürülebilir çikolatayı benmari usulü erittim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim ki akışkan olsun diye.
Mısır gevreğini de elimle küçük küçük ufaladım. Yeterince küçük olmasına dikkat edin. Çünkü kurabiyenin üzerine yeteri kadar gevrek almıyor. Çok fazla büyük olursa. Çikolataya buladıktan sonra bu aşamada seri olmak gerekiyor. Çünkü çikolata çok çabuk donduğu için üzerine gevrekleri fazla almıyor. O yüzden bu aşamada biraz daha hızlı yapmaya dikkat edin. Kurabiyelerin sade hali bile çok güzelken çikolataya buladıktan sonra lezzeti üçe dörde katlanmış oluyor. Misafir sofralarına çok yakışıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kurabiyelerin hepsini bu şekilde yapmaya devam ettim. Bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Çikolataların tam anlamıyla donmasını bekledim. Daha sonra servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.